Ondayım anlıyorum.
Ne yapıyorsun Elif Lina?
Bu ben hamur yoğuruyorum.
Anne ben bana da bana.
Hamur açıyorsun.
Anne bana da yap.
Hamur açıyorum.
Evet. Tamam oğlum, seni de çekeceğim. Bu da oğlum. Hadi sen de yaz oğlum. Yaz da bir göster bakalım. Nasıl yazılıyormuş.
Böyle.
Hı hı.
Böyle.
Hı hı.
Hep de böyle.
Tamam. Hadi bir de oklavayı üstünde gezdir.
Tamam. Hadi bak.
Bir de sen yaz bakalım kızım nasıl yazılıyormuş bir göster.
Anne beni okuyayım
Aferin.
Bir daha bana.
böyle.
Tamam, sen yapıyorsun zaten.
Ama Efe çekme, tamam mı?
Neden? Efe de güzel yapıyor.
Yo, ben Efe'ye küçücük yaptı diye gözüküyor.
Ha, evet.
Kollarımı sileyim.
Ben de okuyayım sileyim. Bir dakika olmuş.
<laughs>
Ne dedi?
Sıvamayacaksın mı oğlum?
Annemin iki çok geldi çok.
E, tamam, çok mu geldi? Hadi sen sıvamadan yap.
Anne ben şunu sileyim. Şunu da söyleyeyim.
Evet. Anne bak bir. Ben ne bak?
Anne, annem onu çok geldi.
Aferin benim oğluma.
Anne ben de ben de ben de ben de.
Tamam. Aferin kızım, kocaman açmış neredeyse. Aferin benim çocuklarıma.
Anne iyice bak bana iyice. Anne ben hep açtım.
Tamam.